Li uqime ala ahadin hadden feyemutu feecidu fi nefsi illa şarabel hamri fe innehu lev mate vadaytuhu. Yani içki içen bir kişiye had cezasının uygulanıp uygulanmayacağıyla ilgili Hazreti Ali'nin naklettiği bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir nevi dönemindeki, sahabe dönemindeki uygulamayı haber vermektedir. Vurduğum had sebebiyle ölen hiç kimse için üzülmem. Yalnız şarap içen hariç, böylesi ölürse diyetini veririm. Hadisi İmam Buhari'nin El Cami-i Sahih'inde tahriç ettiğini görüyoruz. Had cezalarını sadece Hazreti Peygamber'in değil, dört halife döneminde de uygulandığını görüyoruz. Dördüncü halife Hazreti Ali'nin de had cezaları uyguladığında böyle bir durumu asla, yani ben tasa etmem, üzülmem, had cezasını uygularım dediğini görüyoruz yani. Onların yakın olsun, uzak olsun, akrabası olsun, olmasın hepsine aynı yakınlıkta Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uyguladığı cezaları tatbik ettiğini görüyoruz. Çünkü en güzel örnek Hazreti Peygamber'dir. Üsame bin Zeyd Hazreti Peygamber'e gelmiştir. Bir kadının hırsızlık yapmasından dolayı cezasının affedilmesine, yani bir nevi tavassut diyoruz, aracılık etmeye çalışıyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Anadolu tabiriyle kafasının tası atıyor, ayağa kalkıyor yani. Sen diyor Allahu Teala'nın had cezası verdiği bir durumda bana ricacı mı geldin yani? Allahu Teala hırsızın kadın olsun erkek olsun cezasını Kur'an-ı Kerim'de açıklamıştır Maide suresinde. Estağfirullah, bismillah. Vassariku vassarikatu faktehu eydiyehuma. Kadın ve erkek hırsızın yaptıklarına cezem bime kesebe nekalen, yaptıklarına karşılık ellerini kesiniz hükmünü verdiğini Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Üsame'ye hatırlatıyordu. Ali'nin Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın örneğinde olduğu gibi had cezası verdiği kişiye uyguladığı bu cezanın asla kendisinde bir hüzün meydana getirmeyeceğini ifade ediyor. Ve Hazreti Peygamber Üsame'ye dönerek sizden önceki yani helak olan kavimler, zenginler affedilir, fakirler cezalandırırdı. Bunun için helak oldular. Kızım Fatıma da hırsızlık yapsa elini keserdim. Şimdi bakıyoruz din kültürü kitaplarına, hocalarımız bunları yumuşatmış.
Siz nasıl kata fiilini yumuşatabilirsiniz din kültürü kitaplarında? Efendim falan yerden falan makamdan bu geçmez ki. Altına yazabilirsiniz yani. İslam'da had cezası vardır. Hırsızın Kur'an-ı Kerim'e göre cezası budur. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulaması da bu yöndedir. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini tahrif etmeye hak ve yetkiniz yok. Hazreti Peygamber kata fiilini kullanıyor. Keserdim. Kızım Fatıma da olsa onun elini keserdim ifadesini kullanıyor.